Kadınların özel durumları var. Hayız ve nifastan temizlenmek. Yani bugünlerde Allahu Teala ibadetleri farz kılmıyor. Onları muaf tutuyor. Niye? Bu kadınlarda haşa bir eksiklik olduğundan değil. O bir eziyet durumu, yani şöyle bir eza, bir sıkıntı, hem bedensel hem de e, fizyolojik olarak bir sıkıntılı bir dönem olduğundan dolayı Allahu Teala o zamanlar onu sorumlu tutmuyor ki e, sıkıntısı artmasın. Yani e, onu e, sıkıntılar içerisinde bırakmaması için. Ne yapıyor Rabbimiz Celle Celaluhu? Ona o günlerde namazı da farz kılmıyor. Ve namazı farz kılmıyor ve orucu da farz kılmıyor. Dolayısıyla bu özel günlerde oruç tutmak e, farz değildir kadınlar için özellikle. Tabii kadınlar sonra Ramazan'dan sonra bu tutmadığı oruçları tutacaklar, kaza edecekler. Peki namazları da kaza edecek mi? Etmeyecekler. Çünkü Ramazan orucu senede bir defa geliyor. Bunun da bünyemize çok büyük ihtiyacı var. Bir senede bir ay bir orucu tutmamız lazım. Kadınların özel günlerinden dolayı tutamadığı o on güne yakın orucu Ramazan'dan sonra da e, tutmaları lazım ki bedeni de o oruçtan iyice istifade etsin. Ancak e, namaz ibadeti e, ömrümüzün sonuna kadar her gün farz olan bir ibadet olduğundan dolayı her ayda kadınların özel durumunda bu namazları kılmaması gerekiyor. Dolayısıyla özel durum geçtikten sonra onları tekrar kaza et, tekrar kaza et. Bu kadınlara bir zorluk geleceğinden dolayı Allahu Teala Zülcelal Hazretleri o namazdan sorumlu tutmamıştır. Dolayısıyla sadece Ramazan ayında özel günlerde tutulmayan oruçları hanım kardeşlerimiz Ramazan'dan sonra kaza edeceklerdir. Yoksa hayızlı ve nifaslıyken oruç tutmak haramdır.